Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalında proje ekibinden Lale. Bugün sizlere yepyeni bir airdrop etkinliğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu airdrop etkinliğimiz Telegram üstünden yapılacak. Diğer airdrop etkinlikleri gibi buradan kazançlar elde etmeye çalışacağız. Az önce de GGM airdrop etkinliği videosunu paylaştım. Buradan da bedava USDT kazanabileceğiniz, sadece görevler yaparak etkinliğe ve airdrop'tan gelecek kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu airdrop etkinliğine de katılmak isterseniz sağ üstte bırakacağım videolardan girip etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi hızlıca konuya geçelim. Arkadaşlar, airdrop sayfasına gelmeden önce size airdrop ile ilgili biraz detaylı bilgi verdikten sonra airdrop işlemlerimize geçelim. Arkadaşlar, airdrop etkinliğimizin adı Simple Airdrop'u. Bu airdrop etkinliğimiz 50 milyon kişi başına 150 dolar düşecek arkadaşlar. Kazananlar görev tamamlayarak bu işlemleri yaparak takas işlemi, yani PancakeSwap işlemleri üstünden yapılacak. Bitiş tarihi tam tamına 31 Temmuz 2023 tarihine kadar yapılacak. Dağılım tarihi ise 24 saat içinde herkesin belirli cüzdanlara aktarılacak arkadaşlar. Bu airdrop etkinliklerinin detaylı bilgileri almak için de dediğim gibi bizim haber sitemiz var. Haber sitemizden de buradan detaylı bilgilerden paylaşıyoruz. Buradan da güncel airdrop etkinlikleri haberlerimizden hızlı bir şekilde girip katılım sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şuradan GGM airdrop etkinliğinin kısmına giriyorsunuz. Buradan detaylı bir şekilde airdrop'tan bilgileri sağlayıp altına da airdrop linki veya açıklamasını yapıp sizlere buluşturuyoruz arkadaşlar. Buradan da detaylı okumak isteyen dostlarımız varsa aşağı açıklama kısmına bırakacağım haber sitemizi. Buradan gelip GGM airdrop linkini derseniz sizi direkt airdrop linki sayfasına yönlendirecek. Buradan da detaylı bilgilerden GGM nedir diye birçok bilgiden bahsettik. Bunlara da göz atmayı unutmayın. Şimdi airdrop sayfamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar, aşağı açıklama kısmına bırakacağım yerden size böyle bir sayfa geliyor. Önce buradan send message derseniz mobil üstünden giren kişiler send message diyerek işlemlerini yapabilirler. Ama benim gibi bilgisayar üstünden giriyorsanız open in web butonuna basarak sizi airdrop sayfasına yönlendiriyor. Bu işlemler dediğim gibi Telegram sayfaları üstünden yapılıyor. Telegram sayfası üstünden yapılan birçok airdrop etkinliği videolarımız var. Bunlara kesinlikle göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Önce buradan başlat butonuna basarsanız direkt start diyor arkadaşlar. Şimdi burada iki tane görevlerden biri şu. Telegram grup kanalına birincisine katılıyor. Tamam, Simple Coin Telegram kanalına katılıyorum. Zaten fark ettiyseniz airdrop etkinliğimizin ana simgesi Khaby Lame. Kendisi zaten Twitter veya TikTok üstünden popüler kişilerden biri. Profil resmi de gördüğünüz gibi Khaby Lame olarak belirlenmiş. İkincisi ise Bir Telegram kanalları var. Bir de buna katılmamızı istiyor. Tamam, kanala katıl butonuna basarak bu işlemi de yapıyoruz. İkinci kanalda katıldıktan sonra şuradan Telegram kanalına katıldınız. Zaten şurada sizin adınızı vermiş. Buna basarak bunu alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Yani bizim ismimizi istiyorlar. Bizim biz olduğumuza dair bilgileri sağlamak için adımızı yazıp gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi bu işlemi de yaptık. Şimdi bize burada diyor ki arkadaşlar, burada bu işlemi de yapmak için bilgilerden bize bahsediyor. Kontrat adresi, ondan sonra Basic Simple Me sayfası var arkadaşlar. Şimdi burada mint yapma sayfasından hemen size hızlıca bahsedeyim. Arkadaşlar, açıklama kısmına bırakacağım. Gördüğünüz gibi dedim ki bir miktar ücret girerek, ama bu ücretlerden sadece BNB girebiliyoruz. Buradan BNB girerek, örnek veriyorum 0.01 BNB girip Mint Simple butonuna basarak buraya yapıştırabilirsiniz. Kazançlar elde ederek bir nevi ödül havuzu gibi düşünün. Buradan kazanacağın kazançlardan şuradan claim diyerek cüzdanınıza aktarım yapacak arkadaşlar. Şuradan da referansa basarsanız size bir referans linki verecek. Bunu da dostlarınıza paylaşarak işlemlerden kar elde etme şansı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca tekrar sayfaya geri geliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki airdrop etkinliğine daha katılmadık mı? Hayır arkadaşlar, daha katılmadık. Bize sadece bunlarla ilgili biraz bilgi verdi. Aynı airdrop etkinlikle ilgili size verdiğim bilgilerden aynısını şurada verdi. Sadece kontrat adresini vermemiştim size. O da kontrat adresi buraya, yani göndereceğiniz mint ücretlerinin gideceği adres bu arkadaşlar. Ama direkt buradan Be Simple butonuna basarak direkt sizi mint sayfasına yönlendirecek. Ama ona da uğraşmak istemiyorsanız aşağı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz burada Next butonuna basmamız lazım. Şimdi buraya direkt Next deyip giremezsiniz. Şurada bir sembol var gördüğünüz gibi. Bu sembol, dört köşeli sembolün üstüne gelerek Next butonuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize burada diyor ki follow Simple Coin, yani bizi Twitter üstünden takip et diyor. Tamam, buradan Twitter butonuna basıp bağlantıyı aç diyorum. Beni Twitter sayfasına yönlendiriyor. Be Simple sayfasına geldiğimde buradan takip et diyorum. Ve gördüğünüz gibi Be Simple sayfasını takip ettim. Sonra bizi diyor ki arkadaşlar bizim bir tweetimiz var. Bu tweet'i paylaşmanızı istiyorum ve arkadaşlar retweetlikten sonra alıntı yapmamız lazım. Sadece şuradaki airdrop ve mint etiketlerini kullanarak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Buradan pinned yazan butona basıyoruz ve bağlantıyı aç butonuna bastığımızda bizi Twitter'daki sabitlenmiş olan tweet sayfasına yönlendiriyor. Buraya geldik. Sabitlenmiş olan mesaj hangisi? Bu arkadaşlar. Buradan beğeniyoruz önce, sonra retweet diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar en kötü yorum olarak 3 arkadaşımızı yazarak bu işlemleri yapacağız. Buradan geldik, alıntı yaparak böyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Hemen geldim buraya, benim hazır bir etiketim var. Dilerseniz siz de bunları kullanabilirsiniz. Geldim arkadaşlar, buradan hemen benim sabit arkadaşlarım var. Bunları kopyaladım. Şimdi bize birkaç etiket istiyordu. Bu etiketler hangisi? Geldim. Airdrop var zaten, mint ve airdrop'u alıyorum.
Buraya getirip yapıştırdım ve bunu tamamıyla tekrar kopyalıyorum çünkü birazdan alıntı yapacağım. Sadece biz buraya arkadaşlar bir nevi yorum gibi bir şey yazıyoruz. Buradan yanıtla deyip bu işlemi yapıyorum. Şimdi bize retweet'in altında bir de alıntı vardı. Gördüğünüz gibi tweet'i alıntıla kısmına bak. Buna basıyorum. Bir de buraya gelip yorum olarak tamamıyla bu normal bir yorum olarak ayarlanıyor. Bunu tweetle deyip kendi sayfamızda yorumlayarak paylaştığımız bir tweet oluyor. Bunu da yaptıktan sonra geldik buradan retweet linkini istiyor arkadaşlar. Retweet linki hangisi, geldik zaten biz burada retweet demişiz. Profil kısmına geliyorum. Benim retweet dediğim linki alıyorum. Ben bunu yorumlamıştım. Geliyorum, bunu alıyorum. Twitter linkini kopyalıyorum. Buraya yapıştırıp gönderiyorum. Gördüğünüz gibi bu işlemi de yaptık. Şimdi bize burada diyor ki MetaMask cüzdanınızın BEP20 ya da Binance Smart Chain adresinizi buraya yapıştırın. Şimdi arkadaşlar MetaMask cüzdan adresi nedir? Kısaca ondan size bahsedeyim. Kripto paralarımızın ya da para birimlerimizin bir arada olduğu bir cüzdan arkadaşlar. Yani kısaca şuradaki hemen şuradan sağ üstte benim MetaMask cüzdanım var. Eğer bir MetaMask cüzdanına sahip değilseniz sağ üstte bırakacağım videolardan kendinize hızlı bir şekilde MetaMask cüzdanı kurabilirsiniz. Ayrıca MetaMask cüzdanı kurduğunuzda direkt size Binance Smart Chain cüzdan adresini vermez. Onun için hemen bir de kartlarda bulunan videoların altına MetaMask cüzdanına ağlar nasıl eklenir diye bir video çektim. O da çok hızlı bir şekilde arkadaşlar. Oradan Binance Smart Chain ağını ekledikten sonra buradan ağlar kısmından Binance Smart Chain ağını seçip bu sayfaya geliyorsunuz. Şurada benim adım yazan kısmında bir adres yazıyor arkadaşlar. Bu benim BEP20 cüzdan adresim. Bunu kopyaladım. Gelip buraya yapıştırdım ve Enter deyip gönderiyorum. Şimdi bize burada diyor ki airdrop işlemlerine katıldınız arkadaşlar. Böylelikle bu işlemleri yapabilirsiniz. Bu bizim cüzdan adresimiz ve buraya geleceğini söylüyor. Burada referans link arkadaşlar. Bu da arkadaşlarınıza da paylaşarak etkileşim kazanabilirsiniz. Aşağı açıklama kısmından da bu linki bularak sizler de kendinize ekstra olarak katılım sağlayabilirsiniz veya ekstra olarak işlemlerden kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Simple Airdrop etkinliğimiz de bu kadardı. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Zaten dediğim gibi bizim YouTube kanalımızda birçok airdrop etkinliği videolarımız var. Bunları da katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Fazladan kar elde etmek istiyorsanız bizlere abone olmayı, beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.